Ya ben bu videoyu çok merak ediyorum.
Ay canım az.
Şunla bir başlayalım, gerisini şey yapacağız, tamam mı?
Bitene kadar sadece bu emote. <chuckles>
Acelemiz mi var abi?
Merhabalar arkadaşlar, neredeyiz? İskenderun'dayız. İskenderun'da üç saatte bin beş yüz T L serisini tekrardan çekmeye karar verdim. Tabii kimle? Çok önemli bir konuğum var. Yanımda Yakup T V var. Yakup nasılsın?
Sen izle ya, ben izlemem zaten.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Aa özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Oğlum çok merak ediyorum çünkü gerçekten hani Eser abiyle Yakup T V'nin anlaşabileceğini çok düşünmüyorum. Hani Eser abiyle birebir de vakit geçirmiş bir insan olarak nasıl bir otuz üç dakika geçti yani onu çok merak ediyorum.
İskenderun'a hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Senin güzelliğin var ya, güzel samimiyetin katman çok iyi etti beni.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne demek abi? İyi ki de, iyi ki de geldim, Allah razı olsun.
Hoş geldin tekrardan. <laughs> Merhabalar. Bir giriş yapıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Seninle çok güzel bir liste yaptık değil mi? Birçok... Aynen.
Şahane, şahane ötesi oldu abi.
Aynen.
Evet.
İskenderun'da böyle Yakup burayı çok bilmediği için ciddi sağlam bir liste yaptım önce.
Bilmiyordum.
Videoları da izledi Yakup.
Evet, bir de baksana, yaklaş yaklaş detaya bak.
Gece boyunca. <laughs>
İki sayfa tuttu. Kolay mı bu işler?
Tabii.
Detay, analiz, zor abi bunlar.
Aynen. Aynen, aynen. Sen de bir analiz yaptın.
Evet.
Kendine göre yakın yerler, uzak yerler, öyle bir analiz yaptın.
Bir de damak damak tadımı özel seçtim.
Kendine göre bir liste çıkardın.
Dedim dedim bunu bitireyim, özellikle Eser abime çökeyim dedim. Memnun karşılansın dedim.
<laughs> Bakalım bugün seni iyi karşılayabileceğiz mi?
Ama abi iyi karşılarsın abi bak, sonra sorun çıkmasın. Şu kadar çok oldu, çok yedin olmasın abi.
Sıkıntı yok. Yiyebildiğin çatlayana patlayana kadar yiyebilirsin. O üç saat içerisinde, üç saatten sonra da yeriz.
Tamamdır. Allah razı olsun abi.
Sıkıntı yok. Eğer yer kalırsa yemeye devam edeceğiz Yakup.
Vallahi abi elin gönlün çok açıkmış.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne demek abi?
Sağ ol.
Allah daha çok versin, helal
Amin.
Bu Yakup T V dostumuzun e, sosyal medyada patladığı mevzu ne oldu arkadaşlar? Ben o kısımlarda sosyal medyayla çok ilgilenmediğim için ben Yakup T V mevzusunu biraz kaçırdım. Bana bunu biraz...
Ben sadece Eray'la atıştığını biliyorum. Onun dışında hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> Onu ben de gördüm, onu ben de gördüm. Mekan gezmece. Lokantadan kovulma. Evet, chatte biraz Yakup T V'yi hoş karşılamadı bizim chat. Tamam, tamam. İzleyelim abi. Ön yargısız izleyelim.
Amin amin.
olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Bu işi iyi yapıyorsun. Rica ederim abi.
Teşekkür ederim. O zaman ne yapıyoruz? İlk mekanımız belirlediğimiz üzere sen de dedin ki hem yakın lokasyon hem de güzel lezzet. Daha önce izlediğim videolara da bakaraktan kırmızı döneri seçtim.
Evet, hepsini iyi izledim.
Buraya yürüme mesafesinde hemen oraya gideceğiz.
Tamam.
Kronometreyi çalıştıracağız.
Tamam.
Ondan sonra başlayacak üç saat.
Tamamdır.
Hadi bakalım o zaman hiç vakit kaybetmeden oraya doğru geçiyoruz.
Hadi başlayalım abi.
üç saatte bin beş yüz T L serisine Eser abinin hesabı dahil mi? Yoksa sadece Yakup'un bin beş yüz T L'si mi var?
Ha, sadece Yakup, tamam.
Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi.
<laughs> Elemanın kameraya kitleniş harbiden. <laughs>
Hadi bakalım o zaman hiç vakit kaybetmeden oraya doğru geçiyoruz.
Hadi başlayalım abi.
Oo Doğukancığım hoş geldin.
Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi kırmızı dönere geldik, önündeyiz ve
Geldik. Tam net önündeyiz. Kronometreyi bekliyoruz.
bekliyorsun. Süper. Ayarlamalarını yapıyorum.
Tamam.
Açlık ne durumda?
Sıfır. Yani nasıl biliyor musun? Limiti bekliyoruz. Yükselmesini bekliyoruz.
Mide bomboş.
Tabii abi sıfır.
Açlık tavan yapmış durumda.
Son derecede.
Heyecandan ölüyoruz.
Vallahi öyle.
Evet.
Ben de.
Artık bir an evvel başlasın. Dolduralım midemizi abi.
Hadi o zaman şöyle kronometreyi de gösteriyorum ve artık süreyi başlatıyoruz. İçeri girelim. Ne seçeceğiz onu hemen karar versin Yakup.
Aynen.
Hadi.
Masaya geçtikten sonra hallolacağız.
Hadi bakalım giriyoruz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Yakup,
<laughs> Oğlum ilk sahneler çok komik lan.
ne yiyeceksin?
Vallahi abim ben pilav üstü et üstü.
Pilav üstü et.
Evet.
Tamam. Fiyatını sorduk pilav üstü etin.
Evet.
iki yüz T L yapıyor. Yanında ne içersin?
Doğru. Ayşe şeftali.
Ice tea şeftali senin fix içeceklerinden. <laughs>
Vazgeçmezim abi.
Oha lan, Yakup T V benmiş.
Çok mu seviyorsun?
Çünkü vallahi abi delisiyi çok seviyorum.
Süper. Tamam. Bir on...
Ne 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 dedi?
Vazgeçmezim abi.
Çok mu seviyorsun?
Çünkü vallahi abi delisiyi çok seviyorum.
Süper.
Delesiye.
Tamam. Bir onun da fiyatını soralım.
Tamam geldi.
Yemekleri
<laughs> Evet, delisiye çok seviyorum. Veresiye anladım ben de. <laughs> Ne alaka diyecektim.
önden söyledi. Yakup biraz stratejik davrandı.
Aynen.
Girmeden önce verdi siparişini. Bak şunun güzelliğine bakar mısın? Mis gibi gözüküyor. iki yüz T L bu söylediğimiz. Yanında biberi geliyor, domatesi geliyor, yoğurdu geliyor.
Tamam.
Altında pilavı var. Talatçım eline koluna sağlık. Bir de ice tea şeftali alabilir miyiz? Bir de fiyat... Haydi. Gitti ekmek. Fiyatını alalım ice tea şeftalinin. Seninki toplamda iki yüz otuz beş T L yapıyor.
Tamam.
Sen hiç bekleme bence, kronometren çalışıyor.
Heh, ben geçeyim. Tamam.
Hiç muhabbete dalma, direkt olaya dal bence.
Aynen.
Direkt başlayabilirsin. Açık ayran alayım.
Ben hemen gireyim abicim.
Kendine yolluğunu yaptın.
Tabi tabi tabi.
Ben de tavukla şöyle devam edeyim. Şuna bak, çok güzel. üç saat zamanın
Eee muhabbet falan yok mu yani <laughs> kanka?
Efe,
Yakup
hafif video sesi açalım mı? Hafif ama.
açalım açalım da Yakup şey mi yani hani bayağı bin beş yüz T L yiyip gitmeye mi geldi video? <laughs>
var.
Doya doya geçeceğiz abi.
Senin en sevdiğin yemek ne Yakup?
Vallahi benim tavuk pilav. Ondan sonra abi Adana kebap, çiğ köfte, sushi.
Sushi de seviyorsun.
Tabii. Ondan sonra abi bu yemekleri çok seviyorum ben.
Artı şeftali de geldi.
Aynen.
Evet.
Şeftalimiz geldi. Bir de abi ketçap mayonez verirsen abicim.
Ketçap mayonezsiz olmaz diyorsun.
Hı hı.
Nasıl, senin yemek yemeyle ilgili bir anın var mı?
Benim abi bu yemek zevkim otellerden geliyor.
Bu tercih yaptın.
Heh. Tabii. Hem içli dışlı oldum yemeklerle, hem de abi yemek yemeyi çok seviyorum. Yani bu alışkanlık abi.
Çok güzel.
Güzel alışkanlık edindim. Doya doya yiyorum.
Yiyenden zarar gelmez.
Yok.
<laughs> Bu da sarımsaklı mayonez. Bizim
Mesela her konukla ilgili tıkanır mı diye bir soru işareti yaşıyorum ya. Yakup T V'nin bin beş yüz T L'yi net bir şekilde tıkanmadan yiyeceğine yüzde doksan dokuz emin gibiyim.
bu bölgede çok sevilir.
El yap, özel el yapımı.
Aynen, direkt bu mekan kendi yapıyor. Özellikle patates kızartmasına böyle batırıp yersen efsane olur aslında. Nasıl, beğendin mi?
Süper. Çıtır çıtır. Tam istediğim.
Pilav üstünü beğendin mi?
Biraz daha küçük abi. Bir de biraz sert biraz.
Hmm, pilavı biraz daha pişirmeleri gerekiyor diyorsun.
İstersen bakabilirsin abi. Tabii tabii. Islatmalar lazım.
Islatmalar lazım.
Islatmamışlar.
Doğru. Bundan sonra nereye gideceğiz?
Ondan sonra abi Cihangir'e.
Cihangir Kebap. Daha önce buna benzer bir yarışmaya
Oğlum bir şey söyleyeceğim. İki sayfalık o listenin tamamına gitmeyecekler değil mi?
katıldım Yakup.
Katıldım abi.
Hı, ne yarışmasına?
Sarma yarışmasına.
Sarma yarışmasına katıldı. Nedir sonuç?
Ama abi yani imkansız da o ya.
Neden?
Ona anca tuna tavuklar yer. Benim gibi de zor oluyor.
<laughs>
Mide belli, kafam kadar büyük, semsert, ot gibi sarmalar nasıl olsun?
Ha, kalitesini beğenmedin.
Zor. Tabii.
Lezzetli olsa belki giderdin.
Evet zaten hem tıkıyor hem de pişmemiş olunca koşu zor.
Hmm, anladım. Evet arkadaşlar, ben tavuk
<laughs> Oğlum şaka mı lan bu video?
Pişmemiş olunca koşu zor.
hmm, anladım. Evet arkadaşlar, ben tavuk dönerimi Hakan'la da paylaştım tabii. Diyette olduğum için.
Evet abi sen
Gerçekten Kolpaçino özgür havası var ya. Yüksek oranda hem de.
yeterli miktarda yiyorsun.
Aynen. Özellikle bu dönem biraz daha böyle, aynen, bir parça böyle geriden geliyorum.
Ara verdi. Yoksa yenge mi talimat verdi abi?
Ultimatum geldi.
Çakal Teoman kendine müzisyen Max muhabbet.
<laughs>
Vallahi ben bitirdim yemeği. İçeceğimi içiyorum.
Ben kendiminkini bitirdim. Tamam diyorsun. Evet, son şeftalisini de içti. Olay budur diyorsun. Buradan iki yüz otuz beş T L
Aynen.
Oo İzimet, teşekkürler dostum elli hediye için.
ile ayrılıyoruz. Hızlıca ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeyelim. Kaç dakika olmuş hemen kontrol ediyoruz. on bir dakika olmuş. Bence çok güzel.
Çok iyi.
Süper bir başlangıç yaptık.
Çok iyi.
Ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden o zaman diğer seçtiğimiz mekana geçelim.
Devam edelim. Tam gaz. Tamam.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hızlıca
Efe bir tık daha ses çıkıyor chat.
Ses kısık mı ya? Açtık.
Cihangir'e geldik.
Evet.
Burada ne yiyeceksin?
Sen söyle abi.
Şu an bayağı iyi ses.
Pirzolaydı.
Pirzola.
Yolda söylemiştin. <laughs> Unutuyorsun arada.
Unutuyorum abi. İsmini unutuyorum onu ya.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok. Hemen girelim, hiç vakit kaybetmeyelim.
Tamam.
Çünkü yolda geçen süreyle beraber yirmi
Evet, teşekkürler İzimet. Bir elli daha.
Doğru.
sekiz dakikan oldu. Girelim hemen, sipariş verelim, keyfini çıkaralım.
Aynen.
Hadi giriyoruz. Evet, Yakup çok mutlu. Neden mi?
Çünkü <laughs> pirzolara sahip olacağım. Pirzola, pirzolalara. Pirzola baksana. Çek abicim.
<laughs> Fiyatı da hoşuna gitti.
Nasıl güzel duruyor.
Gerçi İstanbul'a göre daha uygun dedin.
Daha uygun, daha uygun.
dört parça geliyor dört yüz yirmi T L, üç yüz gramı.
Evet.
Sen dedin ki ben buna iki porsiyon yerim dedin.
Aynen. Üstüne de iki tane de aş şeftali dedik.
Yani
Olay tamam.
çılgınlık.
Daha ne olsun. <laughs>
Dayı kem mi değiştirdin? Yo. Aynı kem. Birebir. Neden?
Ama mesele
Yakup T V Ali Biçimlerle de mi video çekti? Ne kadar ilginç bir tonlama yaptı değil mi? Ali Biçimlerle'ler de mi? Yeni emot çok güzel. İsmet'ten hediye abonelik alanlar yeni emotu atsın da. Chat'te şöyle abone havası, abonelik havası essin böyle.
servis saati. Servis süresi önemli.
Sıkıntı yok. Zamanın var. otuz altı dakika.
Tamam.
dört yüz yirmi, dört yüz yirmi, sekiz yüz kırk yapıyor.
Aynen.
İki tane şeftali daha.
seksen yapıyor.
sekiz yüz kırk artı seksen, dokuz yüz yirmi yapıyor.
seksen.
Diğer mekanla topladığımızda bin yüz elli beş T L.
Totalde de elli beş.
Yani burayı bitirirsen bin yüz elli beş T L'yi tamamlamış oluyorsun.
Daha ne olsun abi.
Ne düşünüyorsun?
Nasıl yani ya? E bitti oğlum iki tane mekanda para.
Vallahi çok mutluyum. Hedefe varacağım diyorum ben abi.
Varacağım bence de. Hadi sabırsızlıkla
Çünkü ben
Yine ayda bir yayın için abone olundu deme. Şu anda iki günde ikinci yayındayız zaten. Artık onlar geçti. Geçti o dönemler.
kararlıyım. Azim, istikrar, çalışmayla
Evet İsmet elli daha. Çok teşekkürler. İsmet'in bugünkü yüz ellinci abone hediyesi.
bu işi bitireceğiz abi.
bu işi çözeceğiz diyorsun. Harika. Çok güzel.
Hem de doğru seçimle ilerledik. Ben çok mutluyum. Sen ne diyorsun abi? Senin açından kötü gidecek ama bir nebze tamam.
Bence de. Sıkıntı yok. Sen mutlu ol.
<laughs> Ya ne yazıyorsun oğlum chat'e, salak mısın sen ya? <laughs>
Güzel bir yemeğimizi yiyelim, muhabbetimizi edelim.
Allah olsun. Daha ne olsun abi?
Problem yok.
Vallahi öyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, sofra kurulmaya başlandı.
Ben de öyle düşünüyorum abi.
Rica ettik. Yakup'a hızlı bir şekilde geldi.
Abi.
İşletmeye de çok teşekkür ediyoruz bu arada. Ben kendime Adana kebap söyledim. iki yüz yetmiş T L şöyle dolu dolu bir masa geliyor tabii. Gösterelim kendini böyle. Heh, bak, ooo, iki, dört, altı, sekiz parça pirzolan var.
Süper pişmiş, süper.
Çok güzel pişmiş.
Benim
Ya ben Survivor izlemeyi çok istedim. Bugün de e, Acun Medya tarafından bir sordurduk. Ama e, görüntülü bir şekilde izlemek net bir şekilde telif hakkı ihlali oluyormuş. E, o sebepten izleyemiyoruz arkadaşlar.
istediğim tablo bu.
Sulu sulu da gözüküyor. Değil mi?
Evet.
O çok önemli.
Benim de istediğim tablo bu. Yani ne sert ne şey, tam orta. Daha ne olsun.
İyi karşılandık mı burada?
Süper oldu abi.
Peki iyi karşılanmadığın oluyor mu?
Vallahi benim ilk aşamadım.
Öyle anıların var mı?
Evet. İlk aşamada nasıl oluyor abi? İstemeyen oluyor, kabul etmeyen oluyor. Ondan sonra kabul edip üstüne çıkanlar oluyor. Yok çekim yaptık da niye çekiyorsun? İzin aldın mı? Kapat kapat paramı ver. Abi destursuz olur mu ya? Hem kabul ediyorsun herkes önünde. Çekiyoruz. Ondan sonra yarısının ortasını dalıyorsun. İzin aldın mı? İstemiyorum, paramı ver. Bu çok hoş ya, yani karşılanmıyor. Beni yemekten
Parasını versek mi? Arkadaşlar karşımızdaki telif hakkı sahibi Acun Ilıcalı yani. Hani parayla bu konunun çok hallolacağını sanmıyorum. Bu konu hallolursa gönülle hallolur gibi <laughs> hissediyorum ben.
işimden bölüyorsun. Hem, hem yemekten kaldırıyorsun. Ondan sonra ne oluyor? Kötü karşılanıyorum. Hem müşteri kaybediyorsun, hem güzel karşılanmıyorsun. Yani hoş değil diğer taraftan. Bu durumda çok yaşanmaması daha iyi olur abi.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsun.
Buna direkt elle gireceğim.
Elle, et, balık, kelle bunlar yenir elle.
Evet. Hemen
<laughs> Acun Ilıcalı bizi iyi karşılamadı.
girmiyorum. Biraz soğuma payını veriyorum.
Ha, sen
Darbicim teşekkürler.
Soğutacaksın. Şu an kırk yedi dakikan olmuş.
Tamam, daha yavaş yavaş, acele yok.
Zaten zamanın var. İki mekanda neredeyse bin yüz elli neredeyse bitirdin gibi bir şey oldu.
Evet, bitirdim.
Artık bundan sonra keyfini çıkarırsın. Bunları yedikten sonra da mideye bir oturacak. Onu da söyleyeyim sana.
Onu diyorum işte.
Bundan sonra zorlanacaksın bence. Ben öyle düşünüyorum ama tabii pirzola seçimi bence çok mantıklı.
Evet, evet, evet abi. Dur bakacağız. Evet.
Mekan seçimi çok mantıklı oldu.
Tabii tabii.
<laughs> Aynen öyle.
Tam, tam bastığımız gibi oldu.
Dediğim gibi ben de Adana kebap söyledim. Çok ekmek yeme taraftarı değilim. Hmm. Bak Hakan'cığım gel göster. Şuna baksana. Bak çok güzel yapmışlar. Harbiden çok başarılı.
Bakayım abi ben de.
Bakabilirsin. Sıkıntı yok.
<laughs>
Eyvallah.
Evet.
Orijinal Adana kebabı.
Vallahi öyle.
Tabii söylediğinde böyle bir yancısı da geliyor.
Evet evet, dolu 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 paket veriyorlar, dolu paket.
Tablacısı. Sen nasıl atıldın bu yeme içme sektörüne Yakup?
Vallahi ben turizmde hep çalıştığım için otelciliktir,
<laughs> Oğlum niye sürekli aynı muhabbet baştan dönüyor?
garsonluktur, hizmettir. İçli dışlı oldum artık. Yeme isteği çok geldi bana. Bir de çok aşırı tempo çalıştığımız için gece eve pert gidiyorsun ama ne oluyor? Aşırı tempo olduğu için aşırı yemek isteği geliyor. Eve gidiyorum, bol bol yiyorum. Kendimi tutamam. Güzel yemek görünce de lezzetli olan yemeği, her yemeği yer yutarım. Doğrudur abi. Yani lezzetli oldum mu bırakamam yerim. Şimdi diyetim bozacak, yok fizik bozacak. Can boğazdan gelir, doğrudur. Keyfime bakarım, yemeğime bakarım. Doğru mudur abi?
Aynen, kesinlikle katılıyorum sana.
Bravo abi. Bravo Yakup abi.
Her zaman söyleyeyim, yiyen adamdan zarar gelmez.
Vallahi öyle abi. Haklısın.
<laughs> Yakup da başladı pirzolalarına.
Tabii tabii.
Hafiften soğuttun.
Aynen.
Nasıl yumuşaklığı?
Çok güzel ya. Görüyor musun bak, odaklan.
Hı.
Yani ben buradayım diyor.
Sallanan lezzetlere bayılırız diyorsun.
Tabii affetmeyiz. Görüyor musun? Tam oranında. Tam oranında maşallah. Yani ölmüş değil. Ha, hareket olmasaydı ölmüş. Bak canlı.
Tabii bu bunun da nedeni tabii pişirme oranını güzel ayarlamışlar.
Yağ oranı da çok iyi.
Hı hı.
O yüzden bunu yer yutarım.
Afiyet olsun Yakup abi.
Türkiye'yi geziyorsun sen de. Hı hı. En
Ali Biçimlerle Yakup T V videosunu izlesene fena. Oğlum deni, yani bakalım harbiden.